Siz de öyle ayakta kaldınız ya.
<laughs> Evet ya, oturmaz mısınız?
Sıkışırız böyle.
Gerçekten sıkışırız.
Değil mi? Ne gerek var ya sıkışmaya şimdi?
Buyurun, benim yanım boş.
Çocuk götü başı ayrı oynadı ya. Benim yanım da boş.
Nasıl boş?
Yürü lan. Artık bakın bomboş.
Benim her yanım boş.
Ben varım ya oğlum yanında.
Artık yok, boş. Buyurun.
Alev, ben böyle karşılamayı en son dedem muhtar olduğunda gördüm.
Dedeniz muhtar mı?
Evet.
Benim de dedem var.
Ellerinden öperim.
Hanımefendi, son 5 yıldır gördüğüm en güzel kadınsınız.
Hanımefendi, son 5 yıldır gördüğüm tek kadınsınız.
Hanımefendi, gördüğüm tek kadınsınız.
Hanımefendi, kadınsınız.